Babam olsaydı. Sokağın ortasında hıçkırarak ağlayan bir çocuk, belli ki tartaklanmıştı arkadaşları tarafından. Misketlerini minik avucuna sıkıca almış, gözyaşları boncuk boncuk süzülüyordu. Sol koluyla akan burnunu silip, iç çekerek arkadaşına söylendi. İç çekerek arkadaşına söylendi. Babam olsaydı seni döverdi dedi. Duyunca içim sızladı o minik yüreğe. Bir adım daha atamadım ileriye. Dönüp yüzüne baktım dağılarak. Şair olup dökemedim dizelere. Yüreğimle birlikte kalemim de titredi. Kalemim de titredi. Yol boyunca kulağımda o ağlayan ses. Babam olsaydı, babam olsaydı, babam olsaydı. Meğer ne zormuş yetim kalmak, babasız kalmış minik bir yürek. Paramparça etmişti bendeki kocaman yüreği. Babasız kalmış minik bir yürek, paramparça etmişti bendeki kocaman yüreği. Bendeki kocaman yüreği. Şiir Ali Demir, montaj Yüksel Berçin.